Şimdi sıradaki konuğum gelecek. Enerji uzmanı ve yüksek elektrik mühendisi Bünyamin Kurt'u ayarlayacağız.
İspanya'daki elektrik kesintisinin nedeni ne? İklim kanunu ne getiriyor? Yeşil dönüşümde dünyanın geldiği yeri enerji uzmanı ve yüksek elektrik mühendisi Bünyamin Kurt anlatacak. Az sonra.
Merhabalar Bünyamin Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Bugün sizinle uzaktan bir bağlantı gerçekleştireceğiz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi ülkemizde de yansımaları oldu dünyadaki bu enerji kesintileri, elektrik kesintileriyle ilgili. Hemen ilk sorumla ben başlamak istiyorum. Bu çevre ülkeleri de etkileyen İspanya'daki elektrik kesintilerin sebepleri nelerdir? Bunlar başka ülkelere de sirayet edebilir mi? Ya da Türkiye için de böyle bir risk var mı?
Şimdi tabii çok değişik spekülasyonlar yapıldı. Özellikle kesintiden sonra bazıları nükleeri olmadığı için ya da nükleer az olduğu için, kömür olmadığı ya da kömürden vazgeçtiği için gibi bazı ifadeler kullandılar da kesintinin ana nedeni bir trafo merkezinde yaklaşık 2000 megawattlık bir trafonun devre dışı kalması sonucu oldu. Yani gerek İspanyol yetkililer gerekse Avrupa elektriklerinden sorumlu şebeke sorumlularından sorumlu kurum bu yönde açıklamalar yaptılar. Yani herhangi bir ülkede gerek de geçmişte ülkemizde de olan kesintinin nedeni gibi bu bir trafo merkezinden kaynaklı sorun. Yani İspanya'da nükleer de var üstelik %20 oranda yüksek bir oran. Hatta Fransa'dan sonra en çok nükleer İspanya'da var, kömür santrali de var. Ama yenilenebilir enerjilerin çok yaygın olması İspanya'da özellikle nükleer ve kömür lobileri biraz rahatsız etmiş durumda bu. Özellikle baskı yapıyorlar nükleer ve İspanya hükümetinin kömüre yönelmesi için. Çünkü yenilenebilir çok muazzam ilerliyor. Özellikle biliyorsunuz İspanya Avrupa'nın en iyi güneş alan yeri. Ülkemize yakın özellikle metrekareye düşen alan açısından. Dolayısıyla o ülkelerde olan bu kesinti biliyorsunuz biraz Fransa'yı da etkiledi. Özellikle de ülkemizi,
Evet, neredeyse bütün hayatı durdurdu ülkedeki.
evet. O ülkedeki, İspanya'daki çok ülkeyi etkiledi. Portekiz'de biraz epey etkiledi. Bize gelmedi ama dediğimiz gibi bize biraz uzak orası. İleride gerek komşularımız Bulgaristan ve Yunanistan'la bizim bağlantımız var.
Veya kendi ülkemizden kaynaklanabilir. Bu grafikte de görüldüğü üzere 2015'te biliyorsunuz tam da seçim gecesi de yanlış hatırlamıyorsam büyük bir elektrik kesintisi yaşadık. 70 milyona yakın insanımız etkiledi. Orada da benzer bir trafo sorunu, şebeke sorunuydu. Yani güneşle, rüzgarla, yenilenebilir enerjiyle alakası yok. Bu bir nükleerden de kaynaklanan.
Evet, bunun sebebi de genel olarak hani İspanya'daki kesintilerin rüzgarı ve güneşi suçladılar. Aslında bunlarla pek bir ilgisi yok anladığım kadarıyla.
Evet, bir sonraki grafikte de gösterelim isterseniz, orada da göreceğiz. Buradaki sorun İspanya'dan çok ülke daha fazla güneşe ve rüzgara sahip. Bakın Lüksemburg, Danimarka, Yunanistan, Hollanda ve benzeri. Bunlarda nükleer oranı ve kömür oranı çok daha düşük toplamda. O ülkelerde her gün kesinti olması lazım. Eğer sorun bu ülkelerin bir kısmı, önemli kısmında da hatta hiç nükleer yok. Olan mesela sadece orada bir Hollanda'da var. Onda da çok düşük oranda. Dolayısıyla kömürün ya da nükleerin olmaması herhangi bir kesinti için neden değil. Dediğimiz gibi yenilenebilir enerji yükseldikçe bu özellikle de nükleer lobileri ve kömür lobileri bundan rahatsız, kendilerinin bu tekrar hükümetlerin bu konuya dönmesini istiyorlar. Ondan kaynaklı.
Peki bu o zaman bilerek ya da kasıtlı yapılmış bir şey mi?
Ya öyle iddialar da, özellikle siber saldırı iddiaları da tabii gündeme geldi. Bazı yetkililer bunu dışlasa da bazıları hala araştırma kesin sonuçlara varılmış değil. Ama binlerce veri analiz ediliyor. Herhangi bir şebeke saldırısı mı uzaktan ya da işte provokasyon mu, bunun net olarak ileriki dönemde göreceğiz. Ama şu an görüken bir teknik neden olarak izah ettiler. O teknik nedenin ilk başlangıcı olarak da belki dediğiniz gibi bir siber saldırı da olabilir. İspanya hükümetine şu an zaten baskı yapılıyor özellikle nükleer tekrar dönmesi için. Nükleer 2035'te tamamen son verecek. 2027'de aşamalı olarak kapatmaya başlayacak. Almanya ve Avusturya, İtalya gibi nükleerden İspanya'nın da çıkması dediğimiz gibi bazı kesimler rahatsız etti.
Peki şimdi hayatımızın geneli elektriğe bağlı olduğunda bu her ülke için inanılmaz önemli bir konu. Peki bunun bir daha benzeri bir şey yaşanır mı? Bunun için çözüm ne sunulmalı ya da bir çözüm var mı?
Bir sonraki grafikte de göreceğiz Avrupa'nın çoğu ülkelerinde, özellikle Almanya, işte İngiltere, İtalya'da batarya depolamalarına çok büyük yatırım yapıldı. İşte pompaj HES dediğimiz HES'lere yatırım yapıldı. Yani şebekeyi dengelemek için bunlara ihtiyaç var. Fazla elektrik olduğunda bataryalara gitmesi lazım elektriğin ve ya da işte diğer depolamalara. Elektrik azaldığında, güneş zayıfladığında ya da rüzgar zayıfladığında bataryadan çekerek aynı telefonumuz ya da araçlarımızdaki gibi, elektrik araçlarımızdaki gibi sistemin dengesini sürekli stabil kılabiliriz. Bunun da çözümü dediğimiz gibi depolamalardan geçiyor. Ülkemizde depolamalar maalesef daha başlayamadı pek.
Bir sürü lisanslı GES ve RES, yani güneş ve rüzgar santralleri izni verildi ama henüz daha sahaya yansıtılmış ciddi bir uygulama yok. Bunun da acilen Türkiye'de de uygulamaya geçmesi lazım. Çünkü bu risk bizi de ileride bekleyebilir.
Evet.
Bazen güneş birdenbire kapanıp ya da işte rüzgarın biraz yavaşlaması enerji ihtiyacımızı doğuracak. O arada da işte çözüm kömür ya da nükleer santral değil, bataryalar ya da pompaj HES gibi depolamalar ve esneklik dediğimiz diğer çözümler.
Peki Bünyamin Bey, enerji demişken meclise gelen bir iklim kanunu var. Bu Avrupa'da da bunların benzerleri yapıldı mı? Bunların bize bir avantajı var mı? Tamamen bir kafada bir sürü sorular var. Bu gerçekten işimize yarayacak bir kanun mu? Yoksa bize zararları da mı var? Riskleri var mı? Bunun için ne düşünüyorsunuz?
Bir sonraki grafikte görüleceği üzere ülkemizde ve dünyada genel olarak işte araçlarda, işte elektrik üretiminde ve işte evlerde kullandığımız doğalgaz emisyonların ana nedeni. Yani bu işte Sayın Cumhurbaşkanımızın da Paris imzaladığı iklim anlaşması gereği bu emisyonları azaltmamız lazım. Dünyamızda özellikle kömürün %40'ın üzerinde bir payı var emisyonlarda, karbondioksit ve metan gazı dediğimiz. İkincisi petrol %30'un üzerinde, üçüncüsü ise doğalgaz. Yani üç bu temel kaynak fosil enerji, bu karbon yasası deniyor. İşte biliyorsunuz Türkiye'deki yasanın diğer bir ismine de karbonla ilgili vergilendirme. Avrupa Birliği'nin işte önümüzdeki yıl başlatacağı sınırda karbon uygulaması, bizden giden çelik ve benzeri işte bir sürü ürüne karbon vergisi uygulanacak. Eğer enerjisini kömürden, işte doğalgazdan ve benzeri fosil enerjiden üretmişse, bu iklim kanunu çerçevesinde yapılacak bu anayasa yasanın tabii ki faydaları da var. Bazı kafada soru işaretleri de olsa da özellikle de hayvancılıkla ilgili işte ineklerin hepsi imha edilecek, yapay et gelecek ve böcek bize yedirecekler gibi.
Evet.
Bunlar biraz çoğu sosyal medyada spekülasyon. Yani asıl önemli olan bizim bu temiz enerjilere yönelmemiz gerekiyor. O zaman bu iklim ya da işte kanunu bize çok büyük faydası getirebilir ama dikkat etmek lazım. Sadece işte Avrupa'nın ya da bu sektörde büyük olan oyuncuların işine gelecek şekilde kanunun boşlukları bırakılmaması, yönetmelikler çıkarılmaması gerekiyor. Avrupa'nın ve Amerika'nın yenilenebilir enerjiyi yöneldiği gibi hızlıca yapmamız lazım. Şu an onlar bizden her yıl 4-5 kat daha fazla kuruyorlar kişi başı. Biz de bu hızı yakalamak için yönetmeliklerimizi özellikle yenilenebilir temiz enerjiye yapmak ve karbon yasasını da dünyamızda özellikle de küresel ısınmayı azaltmak için, işte hava kirliliğini azaltmak için biraz da mecburuz. Bundan sonra kaçınılmaz bir er ya da geç bu kanun yapılacak. Çünkü devletimizin de imzası var bu Paris İklim Anlaşması'nda ve işte fosil yakıtları azaltma anlaşmasında taahhütlerimiz var.
Peki %100 yenilebilir mümkün mü? Rüzgar esmezse, güneş batarsa enerjisiz kalmaz mıyız?
Yani o konuda kesinlikle bir sıkıntı olmaz. Dediğimiz gibi biraz önce batarya çözümlerini ve diğer depolama ve esneklik çözümleri dünyada çok yaygın uygulanıyor. Bu eğer dediğiniz gibi bataryanız depolandığında nasıl telefonunuz yanınızda sürekli şarjda olmadığı halde sizi idare edebiliyor. Aynı şekilde elektrik depolandığı zaman da sorun ortadan kalkmış oluyor. Yeterli depolama yapmak gerekiyor ve işte bizim HES potansiyelimiz de iyi. Bazı Avrupa ülkelerinde bu da yetersiz aslında. Mesela HES dediğimiz hidrolik elektrik santralleri, onların hızlı bir şekilde devreye girdirilmesi gerekiyor. Bu açıdan depolamalar kesinlikle bu soruna çözüm. Bir an önce depolamaları, tesisleri hızla arttırmamız gerekiyor.
Peki yeşil...
Yani %100 deneler, böyle şurada kusura bakmayın bir söyleyecektim. Şu an dünyada Norveç gibi bir sürü Avrupa ülkesinde %100'e yaklaştılar. Danimarka ve benzeri %80-90, Avusturya. Bize mesela bunların çok altında, %40'ın üzerinde biraz yenilenebilir enerji. Oralarda %70-80, %100'e yakın. Hatta şu an Amerika'nın Kaliforniya eyaleti de %70'lere yaklaştı. Benzeri Avustralya'nın Güney Avustralya aynı şekilde 2027'de yaklaşık %100 yenilenebilir enerjiye geçecek. Özellikle güneş ve rüzgar ağırlıklı. Çin çok muazzam gidiyor. Yani sorun olmaz kesinlikle. Yeter ki gerekeni yapalım.
Peki hocam, bu yeşil enerji dönüşümü nedir? Nereye doğru gidiyor? Buna hangi ülkeler öncülük ediyor?
Burada özellikle şu grafiğimizi açtığımız zaman 7. grafiğimizi orada göreceğiz. Bu ülkelerin başta Çin, ABD, Avrupa Birliği bu dönüşüme öncülük ediliyor. Yeşil dönüşüm dediğimiz şey, yani biraz önce bahsettiğimiz kömürden, doğalgazdan, petrolden uzaklaşıp elektrikli araçlara, elektrikli ısı pompalarına ve yenilenebilir enerji kaynaklarından elektrik üretmeye kastediyoruz. Yani yeşil dönüşüm, temiz enerji dönüşümü. Biliyorsunuz ülkemizde yaklaşık yılda 50 bin insanımız solunum yolu hastalıklarından, yani kirli havadan ölüyor. Bunların da en büyük sebebi kömür santralleri, kömürün sanayide kullanılması, araçlarda kullandığımız petrol, petrol yakıtları işte ve doğalgaz evlerde ısınmada kullandığımız, bunların azaltılıp kısa sürede yenilenebilir dediğimiz temiz güneşe, rüzgara, işte su enerjilerimize geçişe enerji dönüşümü diyoruz. Elektrikli arabalara geçişe aynı şekilde enerji dönüşümü diyoruz.
Mesela bizim ülkemizde ısı pompası pek yaygın değil. Yani dünyada 200 milyona yakın ısı pompası.
Evet.
Isı pompası nedir? Elektrikle çalışan, doğalgazın yerine evleri ısıtan sistem. Klima benzeri bir tür ama biraz daha farklı sistem. Burada hem ısıtma hem soğutma yapılabiliyor. Dolayısıyla emisyonları çok azaltıyorsunuz ve ülkemize hem temiz bir enerji kazandırmış oluyor hem de ekonomik olarak büyük ülkeye katkı sağlıyor.
Peki şimdi bu bir de çatılara da kurulan güneş santralleri var. Bu çatılara güneş santrali de zorunlu olan ülkeler var. Bu ülkeler hangileri ya da bu çatılara güneş santrallerini kurmanın faydaları neler enerjisel olarak?
Evet. 9, evet, 9 numaralı grafikte de görülürse orada renklendirme yaptık, yapıldı 9B numaralı çatılarda. Buradaki en başta şu an Almanya olmak üzere Fransa, Yunanistan ve benzeri çok ülkede bu zorunluluklar var. Yani Japonya'da bu sene Nisan'da bu ay başlattı geçen ay. Çatılarda zorunlu olmasının şu avantajı var. Çevre kirliliğini çok muazzam bir şekilde azaltıyorsunuz kendi enerjinizi üreterek hem de ekonomiye büyük katkı sağlıyorsunuz. Örneğin Almanya'da geçen sene 1 milyona yakın çatı güneş santrali kuruldu. Bu muazzam bir rakam. Amerika'da ve benzeri çok ülkede, İngiltere'de, Japonya'da muazzam bir sayıda kuruluyor. Her birinde 4'er 5'er milyon, birkaç milyon sayısı nüfusuna göre kuruluyor. Devlet burada zorunlu koşarak insanları temiz enerjiye yönlendirmeye biraz mecbur kılıyor. Hem ekonomik olarak büyük katkı sağlıyorlar ve de gelir elde ediyorlar. Çünkü devlet bunlara fazlası ürettikleri enerjilere muazzam bir rakamla para ödüyor. Mesela Fransa'da, Almanya'da 13 sent civarı dolar cinsinden para ödüyor. Bu da Türkiye'nin şartlarından çok daha elektrik fiyatının üzerinde bir fiyat. Yani hem güzel bir emeklilik geliri gibi gelir elde ediyorlar hem de kendi elektriklerini üretiyorlar, araçlarını şarj ediyorlar, evin ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Bu açıdan ülkemizde de yakın zamanda bu zorunluluklar özellikle İstanbul gibi hava kirliliğinin yüksek olduğu veya diğer sanayinin yüksek olduğu illerde öncelikli başlamak üzere bizim ülkemizde de başlarsa hem ekonomiye hem de çevremize çok büyük katkımız olur.
Peki hocam, uzmanlığınızı tamamladığınız Almanya gibi ülkelerde çatı güneş santrallerinin durumu nedir? Burada Almanya'da bazı muhalefetler de nükleer enerjiye neden geri dönmek istiyorlar?
Biraz önce söylediğim gibi Almanya aslında çatıları bile neredeyse bitirdi diyecek kadar belli bir orana yaklaştı. Henüz daha tam bitirmemiş olsa da balkonlara bile başladılar. Yani çatı güneş santrallerinden sonra şu an Almanya'da bu sene 1 milyona yaklaştı balkonlar. Birkaç tane balkonla enerji paneli koyup elektriğini üreten insan milyona yaklaştı.
Bu sadece Almanya'da değil, biraz önce saydığımız ülkelerin genelinde de bu yaygın. Mesela İspanya'da elektrik kesintisinin önemli nedenlerinden birisi, eğer Almanya'daki kadar çatı tesisler olsaydı evlerde ve depolamaları, o kadar insan mağdur olmazdı. Çünkü onlar elektrik gittiğinde de şebeke gittiğinde de çalışıyor.
Kendi elektriğini ve enerjisini üretebilecekti.
Evet, doğal felaketlerde de çok muazzam faydası var. O açıdan çatı santralleri, bir de nükleercilerin çok büyük iddiası var. İşte nükleer çok az yer kaplıyor ve işte güneş paneller çok yer kaplıyor diyor. Aslında çatıyı değerlendirdiğimiz zaman sıfır yeni alan kullanıyorsunuz. Hem çatınızı koruyorsunuz, hem güneş santrali hem enerji, sıfır bir alan. Dolayısıyla ülkemizde çatıların önü şu an maalesef mevzuatla biraz zor, sıkıntılı ve tarifeler biraz engelleyici yönde. Bir an önce bunlar düzenlenirse ülkemizde Almanya'daki, Avrupa'daki, Avustralya'daki gibi, yani Avustralya'da da bakın 27 milyon nüfuslu, 5 milyon üzerinde güneş santrali var. Bizde 32 bin tane toplamda, yani 100 bini yakalayamadık, bırakın 1 milyonu.
Bizim ülkemizde neden bunu yapmak bu kadar zor?
Bunun özellikle tarifeleri, elektrik birim tarifeleri şu an düşük tutuluyor. Normal devlet sübvanse ettiği için yani bu yönde tabii biraz faydası gibi gözüküyor ama vatandaşa, ama enerji üretimini engelliyor. Bu enerji çünkü vatandaş ucuz zannedip devlet sübvanse edince gerek görmüyor. Normalde 4-5 yılda kendini amorti eder sistem.
Gerek görmüyor.
Devlet normal serbest piyasa fiyatını uygulasa. Ama sübvanse ettiği için vatandaşa şu an 20 yıla yakın bir amorti süresi yatırımı cazip kılmıyor. Normalde devletin fazla ürettiğimiz enerjiyi de satın alması iyi bir fiyattan Avrupa'daki gibi normal piyasa şartlarına göre ve hem de dışarıdan kömür ithalatını, gaz ithalatını ve nükleer ithalatını düşürecek bu eğer gerekli şekilde mevzuatımızda tarifelerde düzenlemeler yapılırsa.
O zaman da daha fazla kullanımda yayılmış olacak ülkemizde de.
Evet, doğrudur.
Peki hocam bu elektrikli araçlarda ki dünyadaki durum nedir? Hem bir bakımdan evet yenilenebilir enerji olduğu için faydalı olduğunu düşünüyoruz ama bir yandan da ya bu işte filmlere, haberlere bile konu oluyor. İşte bu tarz elektrik kesintilerinde nasıl bir hal alır bu diye de bir soru işareti oluyor. Temiz araçlara dönüşüm nasıl hızlandırılabilir?
Yani 12 numaralı grafikte de göreceğimiz üzere Türkiye'nin belli bir hedefleri var ve bu noktada beklentiler var. Ama araç dönüşümü dünyada çok muazzam hızlı ilerliyor. Geçen sene toplamda 17 milyon satıldı. Ülkemizde 100 bin civarı satıldı ama bu yeterli bir rakam değil. Biraz az, Dünya Avrupa Birliği'nin ve Çin'deki ortalamaya göre 4-5 kat daha az. Çin geçen sene %50'sini araçların, yani 10 milyondan fazla elektrikli araç satıldı. Tüm dünyanın daha fazla.
%50'si dediğimiz gibi elektrikli araçlar satıldı. Yeni araçlarda bizim ülkemizde %10'u civarıydı. Yani bu %30'a %40'a çıkarmamız lazım her sene ki dönüşüm hızlansın. Çünkü petrol dediğimiz gibi insan ölümlerinde 20 milyon, 20 bin üzerinde insan petrolden kaynaklı hava kirliliği yüzünden ülkemize vefat ediyor. Yani solunum yolları hastalıklarından. Bunun da en önemli sebebi kömürden sonra petrol. Bu dönüşümü hızlıca gerçekleştirirsek elektrikli araçlar aynı zamanda tasarruflu. Yani şu an siz evinizde şarj ettiğiniz zaman petrollü araçlara göre, benzine göre en az 5-6 kat daha ekonomik oluyor. Dışarıda şarj etme belki 2-3 kat olsa da dediğimiz gibi evde şarj ettiğiniz zaman 5-6 kat daha yakıt masrafınız oluyor. Temiz enerjiye kavuşmak bir taraftan da avantaj, diğer taraftan da ekonomik. Bu açıdan da ülkemizde mesela Avrupa Birliği'nin Çin'e uyguladığı %10, %20 ek vergiler var. Bu vergiler düşürülürse Türkiye'de hızlanır. Çünkü %40 civarı ek vergi uygulanıyor.
Evet.
Bu da Çin araçlarının ucuz girmesini biraz zayıflatıyor. Yani çok satıldığı zaman hem devlet de güzel vergi kazanır hem de hızlı dönüşüm sağlamış oluruz. Ucuz araba da girmiş olur. Bu yönüyle de biraz düzenleme yapılırsa ticaret de canlanır.
Hem de çevreyi de korumuş oluruz.
Evet.
Peki Bünyamin Hocam, çok teşekkür ediyorum. Geleceğimizle ilgili enerji konularını konuştuk. Bizi bu konuda bilgilendirdiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere.
Ben de teşekkür ederim. İyi günler.
Sağ olun.